Biz Türkiye'nin yarınları için bu yola çıktık. Biz çocuklarımız için, gençlerimiz için bu yola çıktık. Biz bu ülkede damlayan her bir alın terinin hakkını korumak için yola çıktık. Biz bu milletin çiğnenen onurunu yeniden ayağa kaldırmak için yola çıktık. Biz güven iklimini tesis etmek için, baskıya son vermek için, özgürlüklerimizi doyasıya yaşayacağımız bir Türkiye için yola çıktık. Değerli konuklar, değerli yol arkadaşlarım, bize soruyorlar. Siz neyinize güvenerek bu işe başladınız diyorlar. Korkmuyor musunuz diyorlar. Bu sorularla ara ara karşılaşıyoruz. Ben bu soruları bir kez de buradan, Çankırı'dan cevap vermek istiyorum. Biz değerli arkadaşlarım, haklı olmanın gücüne güveniyoruz. Biz doğru olmanın gücüne güveniyoruz. Biz vatandaşlarımızın sağduyusuna, desteğine, teveccühüne güveniyoruz. Dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar. Bizim sadakatimiz sadece ve sadece hakikatedir.